Şevval ne yapıyorsun?
Hadi. Ha, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Decathlon alışverişime tanıtacağım. Evet arkadaşlar. Öncelikle şuna başlayayım çünkü bayağı bir bomba. Öncelikle yaza hazırlık arkadaşlar. Arkadaşlar yeni giriyoruz aslında ama şöyle bulmuşken çok güzel bir deniz gözlüğü aldım. Şöyle kutuda daha. Çok güzel bir deniz gözlüğü arkadaşlar ve yüz yirmi metre altına kadar inebiliyormuş ve görebiliyormuş. Ve bir kutusu var, çok güzel. Pes pembe arkadaşlar. Çok güzel görüyorsunuz. Böyle bir yüzü var. Ve şuralarında şöyle çıkartma yerleri var. Ama ben şimdi daha çıkartmadım çünkü daha şimdi kullanmayacağım. Çok güzel görünüyor ve çok iyi oturuyor gözüme. Burada da işte bir kılavuz var. Şuralarında böyle beyaz yerleri var arkadaşlar. Buradan da kısabiliyorsunuz. Şimdi en bombası arkadaşlar geliyor yavaş yavaş yola çıktı geliyor. Bunu bir alalım. Ve işte bu arkadaşlar, bunu ben e, Türk Telekom'dan aldım. Çok güzel. Şöyle bunlar böyle hareket edebiliyor. Burada telefon var mı? İçine koyulmuş mu koyulmamış mı görünebiliyor. Ben şu an e, Arya'nın oynadığı telefonu koydum. Bu şekilde. Buradan böyle alalım bir bakalım acaba nasıl bir sürpriz bekliyor bizi. Evet. Görüyorsunuz burada telefonumuz. Şu an şöyle. Çok güzel. Şimdi size açacağım böyle bir şey. üç yüz altmış denen V R videolarından ve nasıl göründüğüne göstereceğim. Bu kısa olacak tabii. Açıyorum. Bakalım ne açacağım. Gelin bakalım korkunç mu şey mi açayım? Karar verelim. İşte böyle bir var. Ben şunu izlemek istiyorum. Açtım. Reklam çıktı. Tamam. Şimdi hemen bunu yerine oturtuyorum.
Çok güzel arkadaşlar görünüyor. Gelin. Gelin bakalım. Nasıl görünüyor? Şimdi görünecek mi şöyle bilmiyorum ama. Yakın yaklaştır yani iyice yaklaştır iyice. Hı, tamam. Şu kadar yeter. O şekilde görünüyor yani.